Tarihle karşılaştın. Nice tarihler yazdın. Nice serden geçti yiğitleri bağrına aldın. Dört bin yıllık tarihi sabırla yaşayarak yazdın. Yaz ebede kadar şanlı tarihini Palum. Senden uzak olsak da hep seninleyiz Palum. altı yüz otuz dokuzda tekbirle kucaklaştın, selama durdun. Nice medeniyetlerle kucaklaşıp bağrına aldın. bin beş yüz on yedide son medeniyetle ebediyen buluştun. İlimde, tasavvufta hoş sada bölgeler açtın. Selam sana, saygı sana hey koca Palum. Bahçelerde yeşilin var, can katar içimize. Tarihinde her şey var, gerek kalmaz sözümüze. Bilinir erenlerin, dervişlerin hep olacaktır. Silkinip döneceğiz kendi özümüze. Sabret, bunu ispatlayacağız Palum. Murat Nehri abı hayat taşır, böler Palu'yu ikiye. Palu Kalesi ilgi bekler, nazar eder bizlere. İlim, irfan, yarenlik bu topraklardan hepimize hediye. Sana hizmet edenlere gönülden selam Palum. Sana hizmet edenlere gönülden selam Palum.
Sanki kıyam etmiş o yüce başın, sığar mı tarihe o koca yaşın? Şahittir buna ol toprağın, taşın, tarih kokar burcun Palu Kalesi. Uygarlıklar yatar senin bağrında, birçok tarih yazar senin alnında. Merdi meydan yazan senin şanında, hükümdar otağı Palu Kalesi. Mesken oldun birçok insanoğluna, birçok çile çektin onlar uğruna. Hem de aldın sevgi dolu koluna, şefkatin timsali Palu Kalesi. Gelen ağam, giden paşam söyledin. Onları bağrında mihman eyledin. Birçok taarruzdan beri eyledin, şimdi garip kaldın Palu Kalesi. Mahzun mahzun etrafına bakarsın. Gönül bahçesinde ateş yakarsın. Elan gelen olsa bağrın açarsın. Issız dağa döndün Palu Kalesi. Issız dağa döndün Palu Kalesi.